Merhaba sevgili Beşiktaşlı kardeşlerim. Hepiniz İnönü Stadyumu'na hoş geldiniz. Yeni bir kanal kuruyoruz. Beşiktaş'ımızla alakalı yeni bir kanal. Ee, kanalımızın adı da az önce söylediğim gibi İnönü Stadyumu. Peki bu kanalın ismini neden İnönü Stadyumu e, şeklinde belirledik? Şimdi bir kere e, İnönü Stadyumu'nda daha önce maç izlemiş ve o e, muhteşem futbol mabedini özleyen arkadaşlarımız var. Hala o günlerde yaşıyoruz. Birincisi bu. İkincisi, İnönü Stadı'nda bizim gibi hiç maç izleyememiş, yani bu şerefe nail olamamış genç kardeşlerimiz var. Bunlar, e, bu genç kardeşlerimize de o muhteşem futbol stadının, hatta mabedinin e, ortamını, ambiyansını anlatmak, kuşaktan kuşağa aktarmak ve o ambiyansı sürekli hissettirmek istiyoruz. Biz biliyorsunuz, e, izleyenler biliyor, o stadyumda ne zaferler yaşadık. Barcelona, e, Liverpool, e, Dinamo Kiev, Paris Saint-Germain, bunların hiçbirini unutmamız mümkün değil. Ha, Samsunspor gibi facialar da yaşadık ama e, o maçlarda bizim için birer şeref, onur madalyası, e, bu şekilde düşünüp gururla göğsümüzde taşırız o madalyaları. Bu kadar kirlenen, bu kadar pislenen bu futbol ortamında. Şimdi kanalda neler anlatacağız? Ee, gayet tabii sadece İnönü Stadyumunu ve Beşiktaş'ımızı tarihsel açıdan değil, e, güncel anlamdaki e, inceleme ve değerlendirmelerle de işleyeceğiz bu kanalda. E, haberler olacak, Beşiktaş'ın güncel haberleri, e, özellikle transfer haberleri e, ya da çeşitli oyuncu ve maç analizleri olacak ve gündemin özellikle e, yoğun olmadığı günlerde de o dönemlerde e, Beşiktaş'ın tarihini anlatacağız. Tarihi zaferlerini, tarihi efsane kadrolarını. E, çünkü bir Rıza Çalımbay, Atom Karınca Rıza Kaptanımız, Metin Ali Feyyaz üçlümüz, Şifo Mehmet'imiz ve şu anda takımımızın hocalığını da yapan on numara Sergen'imiz, Deli İbrahim ve daha niceleri. Bunları unutturmamalıyız. Ee, gelecek kuşaklara unutturmamalıyız. Ee, onun için e, bu konuları da İnönü Stadyumunda işleyeceğiz.
Kanalımızın e, sloganı Beşiktaş iyidir. Arkadaşlar, Beşiktaş iyidir ne demek? Hepimizin ortak e, şikayeti Beşiktaş haberleriyle ilgili. Geçiyoruz e, bir spor programına. Sürekli hep en son sırada biziz. Hep en az e, vakit ayrılan biziz. Gecenin bir yarısına kadar bekliyoruz e, Beşiktaş'ımıza sıra gelecek mi diye. Sıra geldiğinde de zaten e, bir çırpıda neyin ne olduğunu anlamadan üç beş e, geç e, üç beş kuru kelamla Beşiktaş'ımızı geçiştiriyorlar. Ki o üç beş kuru kelamın da pek çoğu olumsuz, negatif haberler oluyor. Şimdi biz de diyoruz ki Beşiktaş iyidir. Beşiktaş onların anlattığı gibi değildir. Onun için bu kanalda Beşiktaş'la ilgili haberleri paylaşırken iyi haberleri, olumlu haberleri ön plana alacağız. Ancak bu demek değildir ki yalan haber olacak. Gayet tabii doğru haberleri seçmeye özen göstereceğiz. Ama medyada Beşiktaş'la ilgili işlenmeyen, derinlenmesi, derinlemesine işlenmeyen pek çok iyi haberi burada derinlemesine konuşacağız. Bu bir tanıtım videosuydu arkadaşlar. Kanalın tanıtım videosuydu. Neler yapacağımıza dair sizlerle paylaşmak istediğimiz şeyleri e, bu tanıtım videosunda e, söylemek istediğim için çektim bu videoyu. E, şimdilik bu kadar. Ama en kısa sürede e, müjdeli bir haberle, e, güzel bir haberle tekrar bir e, videoda karşınızda olacağım. Onun için şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.